Hocalara geldik. Beşinci deneme. T Y T yedi soru. Bugün Efe bana yardım ediyor. Çünkü soruları Efe'ye çözeceğim. O yüzden. Hem de bir cevap anahtarı oluşturacağım. X, Y, Z sıvıları e, kaba ayrı ayrı konulduklarında şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Burada kesinlikle ve kesinlikle X'in öz kütlesinin Y'ninkinden daha büyük olduğunu biliyorum. Aşağıda kalmış. Z'nin öz kütlesinin de Y'ninkinden daha büyük olduğunu. Yani buradaki emin olduğum tek şey Y'nin daha küçük olduğu. Ama bunların ikisi hakkında bilgim yok. Aynı hacimdeki X, Y, Z sıvıların kütlesi en büyük olan Z'dir demiş. Şimdi kütle öz kütle çarpı hacimden bulunuyordu. Aynı hacimdeki deyince öz kütleyle orantı olacak ama Z mi daha büyük, X mi daha büyük bilmiyorum. O yüzden bu konu hakkında fikrim yok. Aynı kütledeki, bak bu sefer kütleleri aynı vermiş. X, Y, Z sıvılarından hacmi en büyük olan Y dedim. Evet, çünkü öz kütlesi en küçük olan Y. Dolayısıyla en öz kütlesi en küçük olanı en büyük hacim vereceğim ki kütlesi aynı gelsin. Bu doğru. X ve Z sıvılarının öz kütleleri Y sıvısınınkinden küçüktür demiş. Hayır, daha büyük olduğunu zaten başta aşağıda söylemiştim. iki kesinlikle doğruymuş benim için. Aynı cins maddeden yapılmış farklı yükseklikteki aynı cins diyorsa bunların hepsinin öz kütleleri aynıdır. Hangi kesinlikle farklıdır diye soruyor. Bir defa dayanıklılıkları kesinlikle farklıdır. Çünkü dayanıklılık bir bölü yükseklikle orantılıydı. Yani yükseklik ters orantılıydı. Ee, en büyük yükseklik kanunsa en dayanıklısı olan budur. Dolayısıyla bu kesinlikle farklıdır. Bulundukları yüzeye yaptığı basınçlar demiş. Basınç da H D G ile orantılıydı. D'ler aynı, G'ler aynı. H'ları kesinlikle farklı olduğu için bu da kesinlikle farklıdır. Ancak kütlelerini bilmediğim için, daha doğrusu öz kütleyi biliyorum ama hacimlerini bilmediklerim için, bilmediğim için yere yaptıkları potansiyel enerjiyi de e, bulamıyorum. Çünkü kütleye geçiş yapamıyorum buradan. E, H'ların farklı olduğunu da kesinlikle eminim aslında ama belki kütleden kaynaklı eşit gelebilme ihtimali var. bir, iki kesinlikle farklıdır diyeceğiz. Her denemede iki denemede bir çıkar dediğim ses dalgaları, bir piyanodan yükselen sesleri farklı duymamızın nedeni sesin yayılmasıdır demiş. Not olarak bildiğimiz do, re, mi, fa, la, sol, la, si sesleri her biri sesin farklı frekansta titreşmesinin bir sonucudur. Ve bu tarafa doğru gittikçe arkadaşlar ses incelir. Yani si bizim için en ince olandır. Burada onu söylemiş. Frekansı en yüksek olan si'dir. Evet, si'dir çünkü ince ise frekans ne diyorduk? Daha yüksektir. Daha fazla titreşim oldu. Kadınların da sesi o yüzden inceydi zaten. Doğru. R notası la'dan daha incedir. Baktığınız zaman R daha geride, la daha ince olması lazım. Yanlış. Frekans yüksek olan sesler havada daha hızlı yayılırlar. Böyle bir şey yok. Yalnız bir. Aynı ortamda bulunan sürahi bardağı sıcaklığı oda sıcaklığından daha düşük olan su. Ee, mesela oda sıcaklığı şu an on santigrat derece olsun. Buraya iki santigrat derecelik su konuluyor ve sürahdaki daha fazla miktardaymış. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Sürahideki suyun ısı sahası bardaktakinden büyüktür. Evet, ısı sahası M çarpı C'ydi. Kütlesi M, C'leri bunun aynı. İkisi de su çünkü. Öz ısı burası. Kütlesi büyük olanın ısı sahası da büyük olacaktır. Bu doğru. Bir süre bekledikten sonra suların sıcaklığı ölçüldüğünde sürahideki suyunki, sürahideki suyunki daha küçük olur. Evet, bir süre beklediği zaman mesela bu uzun bir süre demiyor, bir süre diyor. Bir süre beklediği zaman bunun ısı sahası daha düşük olduğu için bu ortam sıcaklığına daha çok yaklaşır. Bu ise ısı sahası, e, yanlış söyledim, ısı sahası küçük olduğu için daha e, çok yaklaşır. Bunun ısı sahası daha büyük olduğu için olaya daha geç tepki verecektir. Dolayısıyla bu içerideki su oda sıcaklığına daha az yaklaşmıştır. Yani hala daha soğuktur, daha küçüktür, daha düşüktür. Doğru. Isıl denge sağlandığında bardaktaki suyun ortamdan aldığı ısı, suyadaki suyun ortamdan aldığı ısıdan daha azdır demiş. Bu doğru. Isıl denge sağlandığında bardaktaki sular da on derece olmuştur. Bunun kütlesi daha az olduğu için daha az enerji almıştır. Bu da doğru. Üçü de doğru. Hangileri doğrudur diye soruyor. Bir devremiz var. Sadece G S anahtarları kapatılırsa dört lamba ışık verir demiş. Sadece G'yi ve S'yi kapatırsak şuradan gidiyor. Yukarıdan gider. bir, iki, üç, dört. Doğru. Sadece F B anahtarları kapatılırsa iki ışık verir demiş. Bak F B. Buraya dikkat. Buradan gitti bir. E, yukarı gidemiyor. B'nin olduğu yere gidemiyor. E buradan gidecek bir, iki, üç. üç lamba ışık verdi. Yanlış. Sadece G F anahtarları kapatılırsa G F bu ve bu. E, bütün lambalar ışık verir demiş. Buradan gidiyorum. Şimdi yukarıdan gidebilirim, buradan gidebilirim ama buradan gidebilecek başka yolum yok değil mi? Anahtarlar hepsi açık. E, o yüzden bu yol yine çöp olmuş oldu. Yine buradan gidecek, yine üç lamba ışık verecek. Yani yalnız bir çıkmış oldu. Şekildeki K L optik kutuların içerisinde optik aletler verilmiş ve bilgiler verilmiş. Bunlar nedir diye soruyor. Büyük ve düz görüntü oluşturabiliyor. Çukur ayna da olabilir, ince kenarlı mercek de olabilir. As eksene paralel gelen ışını odak noktasından geçecek şekilde kırıyor. Kırmak merceğin görevidir. İnce kenarlı, ince kenarlı. Daima düz ve küçük görüntü oluşturuyor demiş. Kalın kenarlı ve tümsek olabilir, ayna olabilir. Ee, yansıtıyor demiş. Yansıtma aynaların göreviydi. Dolayısıyla C şıkkı diyeceğim. Son sorumuz. Noktasal ışık kaynağından düzenli opak sistem kurulmuş. Sisteme göre baktığım zaman şurada bir, bir de bunun görüntüsü oluşacak biliyorsunuz ki tam ve yarı gölgeler oluşuyor. Tam gölgeyi bunun e, ışık kaynağının aynadaki görüntüsü, yarı gölgeyi de noktasal ışık kaynağı oluşturuyor gördüğünüz üzere. Düzlem ayna ışık kaynağına yaklaştırılırsa, yani bunu biraz daha buraya alırsam görüntüsü de biraz daha yaklaşır. Aslında bunun yeri, yani yarı gölgeyi değiştiren bir şey yok. Yarı gölge hala aynı büyüklükte. Ancak tam gölge oluşturan bunun görüntüsü yaklaştığı için geldiği açıda büyüyeceği için tam gölge oranı artacaktır. Ama tam gölge oranı artar, yarı gölge değişmez demiyorum. Çünkü tam gölgenin artması demek yarı gölgeyi de bulunduğu yerden azaltması demek. Bu denemenin cevap anahtarını daha önce yüklemişim. Tekrardan bir yükleyeyim dedim. Çünkü önceki yüklenenleri yeni öğrenciler göremiyor. Teşekkürler Efe.